Agalar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere C dilinde array yani dizileri anlatacağım. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, array yani diziler aynı veri türünden birçok değeri depolayabilen bir veri yapısıdır. Belli bir grubun yaşlarını tutacak integer bir değişken tanımlamak istiyorum. Hemen diyorum ki int age, ardından kapalı parantez koyuyorum. Aynı karakter dizisi oluştururken yaptığımız gibi eşittir diyorum. Ardından tırnaklı parantez açıyorum. Tırnaklı parantezin içine değerlerimi girerken aralarına virgül koyuyorum. on sekiz olsun, birisi on sekiz yaşında olsun, birisi yirmi beş yaşında olsun, birisi yirmi yaşında olsun, birisi on altı yaşında olsun. En son noktalı virgülümü koyuyorum. Ardından bunu printletmeye gelelim. Printf yüzde d, ardından buraya age diyorum ve kapalı parantez koyuyorum. Burada hangi değeri printletmek istiyorsak bunun değerini, bunun indeksini köşeli parantezin içine yazmamız gerekiyor. Ve bu indeksler sıfırdan başlıyor. Yani buradaki on sekizimizin indeksi sıfır, yirmi beşin bir, yirminin iki, on altının da üç. Ben buraya sıfır yazdığım zaman bize on sekizi printletecek. Tabi buraya noktalı virgülünü koymamız lazım. Kaydedip çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz üzere on sekizi printletti. Ben buraya üç deseydim bu sefer bize on altıyı printletecekti. Gördüğünüz üzere. Array'leri tanımlamanın farklı yöntemleri de var. Örneğin ilk önce burayı bir yorum satırına alalım. Ardından ilk önce integer'ı tanımlıyorum dizi şeklinde. Int age diyorum ve yine kapalı parantez koyuyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum. Ardından age diyorum. Kapalı parantez koyuyorum ve indeksi sıfır olan değerimi belirteceğim. Kapalı parantezin içine sıfır yazıyorum. Eşittir diyorum ve bizim ilk değerimiz neydi? on sekiz. Bizim dört adet değerimiz vardı. Bu şekilde dört kere yapıştırıyorum. bir, iki, üç. Değerlerimiz neydi? yirmi beş, yirmi ve on altı. Tabi buraya da noktalı virgül koymamız gerekiyor. Tanımladıktan sonra bizim dört adet değerimiz var. Burada geliyoruz, kapalı parantezin içine kaç adet değerimiz varsa bunu veya daha fazlasını yazabiliriz. Eğer aynı sayıda bir değer yazarsak tamamen dolu oluyor. Eğer daha fazlasını yaparsak fazlalık kısmı boş oluyor. Herhangi bir değeri olmuyor. Şimdi bunu bu şekilde yine kaydedip çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere üçüncü indeksimiz on altı, ikinci indeksimiz yirmi. Bu şekilde ayrı ayrı tanımladığımızda da oluyor. Tanımladığımız dizinin içindeki tüm değerler aynı değişken türüne sahip olması lazım. Yani ben burada bir integer dizisi tanımladım ve değerlerimin hepsi integer. Double veya float tanımlasaydım double olmak zorundaydı. Float olmak zorundaydı. Umarım anlamışsınızdır. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda sizlerle birlikte bir diziyi loop'la yazdıracağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.